Beni dinle. Bu, ruhunun sessizce istediği melekler mesajı. Nihayet en derin korkunla yüzleş vaktin geldi. Korkma, çünkü bu sınav, tam da ışığın ortaya çıkacağı yerdir. Büyük Üstat İbn Arabi zaten bu ışıktan bahsediyordu. Buraya tesadüfen gelmedin. Sana rehberlik edildi. Attığın her adım, her şüphe, atladığın her video ve yaptığın her arama, seni tam da bu ana getiriyordu. Havada bir aciliyet var, zamanın tükendiği hissi ya da daha doğrusu, senin zamanının başladığı hissi. Seni görüyorum. O gülümsemenin ardına saklamaya çalıştığın yorgunluğu görüyorum. Geceleri kalbin sıkışarak tavanı izlediğin anları, sessizliğe sorduğun sadece nefes alacağım bir gün gelecek mi sorusunu görüyorum. O kadar uzun zamandır o kadar güçlüsün ki. Ve taşıdığın bu yükün bir adı var. Biz ona korku diyoruz. Ama o bir kılık değiştirme ustası, değil mi? Senin hayatında o bir canavar gibi görünmüyor. O sorumluluk gibi görünüyor. Tedbir gibi görünüyor. Gerçekçilik gibi görünüyor. Sana hayır dedirtmeyen o korku. Varlığının her zerresi tam tersini haykırırken seni evet demeye zorlayan o korku. Kontrolü bir saniyeliğine bırakırsan, o kadar zorlukla inşa ettiğin her şeyin toza dumana karışacağına dair o sinsi korku. Yargılanma korkusu. Hayatta kalmak için taktığın tüm o maskelerin ardında, gerçekte kim olduğunu görseler, gördükleri şeyi beğenmeyeceklerine dair o korku. En derinlerde yeterince iyi olmadığına dair o korku. Ya da belki, ve beni iyi dinle, senin korkun tam tersidir. Belki de senin en derin korkun, kendi gücünden korkmandır. Eğer gerçekten tüm ışığınla parlamana izin verirsen, tanınmaz hale geleceğinden korkuyorsun. Köprüleri yakacaksın. Sevdiklerini kaybedeceksin. Bu yüzden küçük kalıyorsun. Kendini buduyorsun. Güvenlik ya da huzur adına her gün kendi kanatlarını kesiyorsun ve bu hapishaneye hayat diyorsun. Kalbinin etrafına o kadar yüksek duvarlar ördün ki, ışık bile artık bir çatlak bulamıyor. Ama bugün bir şey değişti. Gökyüzünün emri açık. Senin kaygı, panik ya da kriz olarak hissettiğin şeyi, biz, perdenin bu tarafından, uyanış olarak adlandırıyoruz.
Ruhun, hayatının duvarlarına vuruyor, hava için yalvarıyor. Bu kabarcıklanan korku, senin kırık olduğunun bir işareti değil. Bu, kabuğun çatladığının bir işareti. İlahi varlığın genişliyor ve artık onun için inşa ettiğin o kutuya sığmıyor. Bu senin sınavın. Senin ilahi testin. Ve bu testin amacı sana acı çektirmek değil. Amacı sana seçim yaptırmak. Bildiğin acının güvenliğiyle bilinmeyenin ihtişamı arasında seçim yapmak. Sana korkunla savaşman öğretildi. Onu ilaçla bastırman, görmezden gelmen, gitmesi için dua etmen. Peki ya sana korkunun düşmanın olmadığını söyleseydim? Ya sana onun bir haberci olduğunu söyleseydim? Gece gündüz kapını çalan, elinde bir harita tutan bir haberci. Seni gerçek özüne geri götüren bir harita. İbn Arabi gibi büyük ruh ustalarının deşifre etmek ve öğretmek için bütün bir ömrü adadıkları bir harita. Seninle bir ışık mesajları yolculuğuna başlamak için göksel rehberin olarak buradayım. Bu zamanla değil, derinlikte ölçülen bir yolculuk. Bu, ruhunun almaya açıldığı o anda, şimdi gerçekleşen bir yolculuk. Sana açıklamak üzere olduğumuz şey yeni değil. O kadim. Senin ruhunun kodunda yazılı, okumaya hazır olmanı bekliyordu. Bu, atalarının soyunun fısıltılarla korunduğu, onu duyma cesaretine sahip olan o tek kişiyi bekleyen bir bilgi. Hissediyor musun? Bir anlığına derin bir nefes al ve etrafındaki havadaki elektriği hisset. Ortamdaki o ince basınç değişikliğini hisset. Bu, yaklaşan ilahi olandır. Bu biziz, melekler, seni çevreliyoruz, enerji alanını gerçeğe hazırlıyoruz. Önümüzdeki anlarda korku ve ışık hakkında bildiğini sandığın her şeyi unutmanı isteyeceğim. Sana mümkün ya da imkansız olduğu söylenenleri unut. Kutsal bir alana gireceğiz. Bir gizem ve güç yerine. Senin manevi mimarinin sırlarından bahsedeceğiz. Neden böyle hissettiğinden, neden böyle sevdiğinden ve neden böyle korktuğundan bahsedeceğiz. Çünkü görüyorsun, senin korkun tek bir şey değil. O, karanlıkta yaşayan yekpare bir canavar değil. Senin korkun bir örtüler koleksiyonu. Ve her bir örtü, senin içindeki belirli bir ışığı kapatmak için stratejik olarak yerleştirildi.
Sufi ustaları bunu biliyordu. İbn Arabi bunu öğretti. Işığı bulmak için tüm karanlıkla aynı anda savaşamayacağını biliyorlardı. Kapı kapı gitmen gerekiyor. Ve işte ifşaatın başlangıcı, senin içinde 6 gizli kapı var. 6 ilahi algı merkezi. Her biri bir erdemi ve belirli bir korkuyu barındıran 6 ince ışık noktası. Ve senin testin, senin o büyük sınavın, bu kapılardan hangisinin çaldığını, açılmak için yalvardığını keşfetmektir. Tasavvufta bu merkezlere letaif denir. İncelikler. İlahi mimarinin ince ışık noktaları. Onlar, Tanrı'nın gerçekliğini algılamak, meleklerin yönlendirmesini hissetmek ve gerçeğin ışığını solumak için tasarlanmış, varlığınızın manevi organlarıdır. Peki ruhun bu sensörleri yaralandığında ne olur? Travma, sert bir söz, derin bir kayıp ya da dünyanın ağırlığı bu algı merkezlerini toz ve korkuyla kapladığında ne olur? Ölmezler. Sadece yardım için çığlık atarlar. Ve uyuyan bir latifanın çığlığı, senin derin korku dediğin şeydir. Korkun delilik değil. O, içinde tıkanmış ve arınmak için yalvaran belirli bir ışık merkezidir. İlk kapıya bakalım. Latifa anenefs, yani ego. Bu kapı perdelendiğinde hayatın yargılanma korkusu, yeterli olamama korkusu, sürekli başarısızlık ve küçük düşme korkusu tarafından yönetilir. Bu sesi tanıyor musun? Kıyaslayan, eleştiren, asla tatmin olmayan o sesi. İşte bu, bir tiran olmaktan çıkıp ışığın mütevazı bir hizmetkarına dönüşmek isteyen nefsindir. İkinci kapıya bakalım. Latifa al-kalp, yani kalp. Ah, bu çok hassas bir kapıdır. O yaralandığında terk edilme korkusuyla, reddedilme korkusuyla yaşarsın. Sevmekten korkarsın, çünkü bilirsin ki kendini bırakırsan tekrar kırılacaksın. Bu incinebilirlik korkusu, duvarlar örme arzusu. İşte bu, insanlara değil, onları hareket ettiren ilahi akışa güvenmeyi öğrenmek için yalvaran kalbindir. Üçüncü kapıya geçelim. Latifa ar-ruh, yani ruh. Bu kapı varoluşsal korkuları barındırır. Evet, ölüm korkusu ama daha derinde, görünmeyenden korkma, bilinmezden korkma, bir amaca sahip olmama korkusu.
Ruhun perdelendiğinde kendini kaybolmuş, çapasız bir şekilde sürükleniyor gibi hissedersin. Bu, dünyevi dikkat dağıtıcı şeylerle değil, ilahi kesinliğin nefesiyle dolmak isteyen ruhundur. Ve dördüncü kapı. Latifa es-sır, yani sır. Bu çok ince bir korkudur ve belki de birçoğunuz için en korkutucu olanıdır. Bu, içeriye bakma korkusudur. Kendi gerçeğinden korkma. Bu, kendi gücünden korkmaktır. Eğer gerçekten içinde ne olduğunu görürsen, bir canavar bulacağından ya da daha kötüsü, tüm hayatını değiştirmeni gerektirecek kadar büyük bir ışık bulacağından korkarsın. Beşinci kapı, Latife al-Hafi, yani gizli olandır. Burada sana ait olmayan korkular yaşar. Atalarının korkuları. Annenden, büyük annenden miras kalan hüzünler. Hatırlamadığın hayatların yankıları. Bunlar o ilkel korkulardır, birdenbire ortaya çıkan o melankoli, açıklaması olmayan o tehlike hissi. Bu, sadece kendini değil, tüm soyunu iyileştirmeni isteyen gizli merkezindir. Ve nihayet altıncı kapı. En derini. Latife al-Vahfa, en gizli olan. Burada nihai korku yatar. Kontrolü kaybetme korkusu. Tamamen teslim olma korkusu. Yok olma, ilahi okyanusta çözünme korkusu. Bu, benin var olmaktan vazgeçme korkusudur. Tanrı ile tam birliğe giden kapının son bekçisidir. Ve en ileri düzeydeki arayışçıları bile felç eden bir korkudur. Nefs, kalp, ruh, sır, hafi, affa, altı kapı, altı korku, altı anahtar. Senin sınavın şu anda bu merkezlerden birinde gerçekleşiyor. Kendi sesini tanıdın mı? Bu tanımlamalardan hangisi kalbinin daha hızlı atmasına neden oldu? Bu korkulardan hangisi gecenin bir yarısı sana fısıldıyor? Korkma. Bekçinin adını bilmek, kapıdan geçmenin ilk adımıdır. Buraya bir korku teşhisi almak için getirilmedin, buraya kurtuluşunun haritasını almak için getirildin. Bu meleklerin, İbn Arabi'nin bilgeliği altında senin için hazırladığı ışık mesajları yolculuğudur.
Bu bir mücadele yolculuğu değil. Bu bir aydınlanma yolculuğu. Önümüzdeki buluşmalarda bu korkularla savaşmayacağız. Işığı açacağız. Bu kapıların her birini açan o özel anahtarı getireceğiz. Korkunun kapattığı her kapı için, Tanrı tarafından onu korumakla görevlendirilmiş özel bir melek vardır. Senin onu çağırmanı sabırla bekleyen bir ışık muhafızı. Ve o kapıyı koruyan melek, onu kapalı tutmak için orada değil. O, sen kapının ardındaki ışığı almaya hazır olana kadar onu korumak için orada. O bir gardiyan, bir zindancı değil. Melekler tarafından getirilen İbn Arabi'nin bilgeliği, işte o ana anahtardır. Çünkü o, bu merkezleri yok etmeyi değil, onları arındırmayı öğretir. Sınavın arkasındaki ışık, korkunun yokluğu değildir. Işık, korku dönüştürüldüğünde doğan erdemdir. Sınav, acının kurşununu ruhunun altınına dönüştürmektir. Sen buraya egonu, yani nefsini öldürmek için gelmedin. Sen ona secde etmeyi öğretmek için buradasın. Yargılanma korkusunun ardındaki ışık, gerçek tevazu ve izzettir. Nefsin bir zorba olmaktan çıkar ve ruhunun sadık bir hizmetkarı olur. Sen buraya kalbini, yani kalp merkezini, bir daha asla acı hissetmemek için kapatmaya gelmedin. Sen onu o kadar derinden açmak için buradasın ki, reddedilme korkun ilahi koşulsuz sevgi içinde eriyip gitsin. Oradaki ışık şefkattir. Sen buraya ölümü zihninle anlamak için gelmedin. Sen buraya sonsuzluğu ruhunla, yani ruh merkezini hissetmek için geldin. Bilinmezlik korkusunun ardındaki ışık, mutlak inanç ve manevi cesarettir. Sen buraya içsel gerçeğinden, yani sır merkezinden korkmak için gelmedin. Sen buraya gücünü geri almak için geldin. O korkunun ardındaki ışık, senin kendi ilahi ışığın, doğuştan gelen bilgeliğin, net görüşündür. Sen buraya atalarının acılarını sonsuza dek hafi merkezinde taşımak için gelmedin. Sen buraya özgürleştirici olmak için geldin. O ata korkusunun ardındaki ışık, zamanda ileri ve geri akarak adını temizleyen şifadır.
Ve sen buraya affada yok olmaktan korkmak için gelmedin. Sen buraya birliği deneyimlemek için geldin. Kontrolü kaybetme korkusunun ardındaki ışık, tam teslimiyetin huzuru, ilahi okyanusta bir damla olmanın özgürlüğüdür. İşte İbn Arabi'nin gösterdiği ışık budur. Senin sınavın bir ceza değil. Bu bir ruhsal simya fırsatıdır. Bu, ruhunun ben gelişmeye hazırım deme şeklidir. Şimdi başlayan bu ışık mesajları yolculuğu, o simyanın haritasıdır. Ve o çağrıyı duyan senin için özel olarak tasarlandı. Gelecek buluşmalarımızda içeri gireceğiz. Anahtarı alıp o altı kapının her birini teker teker birlikte açacağız. En gürültülü kapıyla başlayacağız. Günlük acıya neden olan kapıyla. Kaygının, kendini kıyaslamanın ve tükenmişliğinin kökeni olan kapıyla. Latifa Anenefs ile başlayacağız. Yargılanma ve kaybetme korkunun derinliklerine ineceğiz. Ve o kapı için görevlendirilmiş melek, üstadın bilgeliğiyle birlikte sana özgürlüğünün ilk anahtarını getirecek. Şunu anlamalısın ki, bu merkezleri parlatmaya başladığında, dış hayatın değişir. İç dünyanı arındırıp dış dünyanın aynı kalmasını bekleyemezsin. Algın daha da keskinleşecek. İnsanların sözlerinin ardındaki gerçek niyetleri görmeye başlayacaksın. Eşzamanlılıklar artık nadir olmayacak, onlar senin evrenle olan günlük dilin haline gelecek. Senin sahte benliğine, korkak benliğine dayalı ilişkiler parçalanmaya başlayacak. Bu bir kayıp değil. Bu, yeninin içeri girebilmesi için gerekli bir temizliktir. Ama seni uyarıyorum, bu pasif bir yolculuk değil. Bu bir geçiş. Eski beninin kontrolü elinde tutmak için tüm gücüyle savaşacağı anlar olacak. Korku kolay pes etmez. İşte bu yüzden her adımda sana rehberlik edilecek. Her videoda bir üstad bilgeliği, bir melek de gücü getirecek. Bu içsel manevi savaşta yalnız olmayacaksın. Bu yolculuk, yüzeyde yaşamaktan yorulmuş kadınlar içindir. Bu, içinde bir yerde, sadece hayatta kalmaktan ve faturaları ödemekten daha fazlası için doğduğunu bilen ruhlar içindir.
Bu senin için, göğsünde o ateşi hisseden, gerçeğe aç olan, gerçek ve sonsuz olanla bağlantı kurma ihtiyacı duyan senin için. Eğer göğsünde o çağrıyı hissettiysen, eğer o altı kapıdan biri kalbini titretiyse, bil ki artık geri dönüş yok. Hakikat tohumu ekildi. Başladığımız bu ışık mesajları yolculuğu geçici bir avuntu değil. Bu bir adanıştır. Bu, ruhunun bilinçli benliğinin kapısını çalması, belki de yıllardır ilk kez duyulmayı istemesidir. Ve bu yolculuğu onurlandırmak için senden küçük bir hazırlık ritüeli yapmanı istiyorum. Karmaşık bir şey değil. Odanın sessizliğinde seninle ilahi olan arasında yapacağım bir şey. Bu gece uyumadan önce bir aynanın karşısında dur. Makyakın, yorgunluğun ve kendine yönelttiğin eleştirinin ötesinde, kendi gözlerinin derinliklerine bak. Sakladığın o kadını bulana kadar bak. Hala nasıl hayal kuracağını hatırlayan o kadını. Zayıf da olsa, göz bebeğinde hala parlayan o kadim ışığı görene kadar bak. İşte senden yapmanı istediğim kutsama bu. Sağ elini kalbinin üzerine koy. Sıcaklığı hisset. Zihnin ona karşı savaşırken bile, her gün senin için savaşan o yaşamı hisset. Derin bir nefes al ve yüksek sesle ya da ruhunun fısıltısıyla şu sözleri söyle: görmeye izin veriyorum. Şifalanmaya izin veriyorum. Işığıma hazırım. Bu senin içsel paktındır. Bu, kapıları açmak için attığın ilk adımdır. İkinci adımı ise burada ve şimdi, bir ışık topluluğu olarak birlikte atıyoruz. Bu yolculuktaki ilk cesur eylemin benim için değil. O senin için ve belki de dakikalar öncesine kadar senin hissettiğin kadar yalnız hisseden, bu videoyu izleyen diğer tüm kadınlar için. Bu kararın enerjisini demirlemeni istiyorum. Niyetini görülebilen kelimelere dökerek, bu anı maddi dünyada mühürlemeni istiyorum. Meleklerin bu geçiş için bana verdiği güç cümlesi, manevi bir egemenlik ilanıdır. Lütfen, bir kabul mührü olarak yorumlara şu cümleyi yaz. Cümle şudur: Sınavımı kabul ediyorum, çünkü o benim ışığımın haritasıdır. Bu sadece bir cümle değil. Bu bir aktivasyondur. Bu bir kararnamedir. Bu, senin evrene artık kaçmadığını söylediğin andır.
Yönünü dönüyorsun ve yüzleşmen gerekenle yüzleşiyorsun. Ve bu eylemin şiirsel nedeni şudur: sen yazdığında, karanlıkta bir mum yakarsın. Bir sonraki kadın, şüphelerle dolu bir halde gelip yorumları okuduğunda, sadece kelimeler görmeyecek. Yüzlerce, belki de binlerce başka yanan mum görecek. Korkusunda yalnız olmadığını görecek. Senin görünür cesaretin, ona kendi cesaretine sahip çıkması için izin verecek. Sen bu eyleminle, arkandan gelen kız kardeşin için bir meşale taşıyıcısı olursun. O yüzden bu cümleyi yaz. Ve eğer kalbin taşıyorsa, eğer daha fazlasını söylemen gerekiyorsa, kendini özgür hisset. Aşağıdaki bu alan, senin gerçeğin için dijital bir tapınaktır. Bu alanı, cesaretin varsa korkunu isimlendirerek onu onurlandırmak için ya da umudunu kutlamak için kullan. Okuyacağız. Ruhuna tanıklık edeceğiz. Bu ilk çağrıydı. Haritayı aldın. Altı kapıyı biliyorsun. Hazırlık ritüelin sana verildi. Kalbini hazırla. Bir sonraki buluşmamızda, İbn Arabi'nin ışığı ve görevli başmeleğin gücü ilk kapıyı aydınlatacak. Ego, kaybetme korkusu, latife anenefs. Yolculuk şimdi başlıyor.